Selam. Ders çalışma günlüğü diye açtınız. Sokaktan karşıladım sizi biliyorum. Birazcık yürüyüş yapacağım. Sonra eve gidip ders çalışacağız ve bunu sizinle paylaşacağım. O yüzden beklemede kalın. Devam ediyoruz. Herkese yeniden merhaba. Bugün birazcık geç başlıyorum ders çalışmaya. Çünkü dışarıdaki işlerim geç bitti. Yani geç bitti dediğim de şu. Sabah işte kalktım, kitap okudum, keman çalıştım. Sonra dışarı çıktım, yürüyüş yaptım falan, markete gittim derken eve geldim ve kamera karşısına yeni geçebildim. Ders çalışmaya da yeni başlayacağım. Bugün size Y K S'ye altı ay kalmışken nasıl ders çalıştığımdan bahsedeceğim. Birazcık böyle vlog havası olsun, hem sohbet havası olsun. Böyle ortaya karışık bir şeyler çekelim istedim. Size de anlatayım istedim. Şunu şuradan çekelim. Arkadaşlar, ne yapıyorum ben, neye dikkat ediyorum ders çalışırken onları anlatacağım size. Öncelikle bir halinizi hatırınızı sorayım. Nasılsınız, iyi misiniz? Görüşmeyeli çok uzun zaman oldu. Bu videoyu da bonus video olarak yükleyeceğim. Zaten beklemiyorsunuz şu anda böyle bir video. Çünkü size yirmi beş Aralık'ta yükleyeceğim videonun haberini verdim. Bununkini vermedim. Bu biraz bonus olacak. Çünkü dün bir tane reel sattım Instagram'a ve tepkileriniz çok güzeldi. Yani ders çalışma rutinimi göstermiştim orada. Daha sonrasında bir arkadaşım dedi ki Saadet Reels'te otuz saniye çok kısa. Sen bunu uzun bir video halinde YouTube'a yapabilirsin bence. Ben de neden olmasın dedim. Çünkü merak ediyorlar yani hani ders çalışma sistemini nasıl nasıl bir düzen oturtuyorsun falan. Arkadaşlar öncelikle şunu söyleyeyim. Herkesin hedefi kendinedir. Herkes kendi hedefine göre çalışır. Nasıl bir sıralama istiyorsanız, nasıl netler istiyorsanız ona göre çalışırsınız. Yani ben dört saat çalışıyorsam, sen iki saat çalışıyorsan bu senin az çalıştığın anlamına gelmeyebilir. Senin hedefin benden daha düşüktür, daha az çalışırsın. Ya da daha kısa sürede daha çok şey anlayabiliyormuşsundur. O yüzden daha az mesai yaparsın. Dolayısıyla bunlar sizin ne kadar az veya ne kadar çok çalıştığınızı belirlemez. O yüzden lütfen rakiplerinizle ya da işte sınav arkadaşlarınızla siz ne demek isterseniz onlarla kendinizi kıyaslamayın. Çünkü bu kıyası yaptığınızda genelde üzülürsünüz. Çünkü mesela şu anda sekiz saat ders çalışan insanlar da var. Ben günde dört saat çalışıyorum. O zaman oturup ağlayayım mı ben az çalışıyorum diye. Ya onlar artık derece tayfası ya da gerçekten masanın başına sekiz saat kalabilecek insanlardır. Kimisi kalabilir, kimisi kalamaz. Bunu söylemek istiyorum size. Kendinizi bu kıyasın içerisine sokmayın. İkinci söylemek istediğim şey ise kesinlikle kendi tembelliğinizi koronaya bağlamayın. Zaten korona var, zaten karantinadayız, zaten her şey belirsiz, benim başarısız olmam, çalışmamam çok normal. Bakın bu cümleleri ben de kurdum, hepimiz kuruyoruz ama aslında çok yanlış çünkü çaba senin çaban ve hiçbir şey senin çabanı etkileyememeli. Yani sen bir şeyi istiyorsan bu şeyi istediğin için elinden geleni yaparsın ve bir şekilde başarırsın. Buna kimse engel olamaz. Bir insan bir şeyi istediği zaman önüne duvar da örseler o duvardan atlamasını bilmek zorunda. Evet haklısınız, şu anda fırsatlarımız çok yetersiz. İmkanımız yok. Eğitim imkanlarımız çok kısıtlı koronadan dolayı.
Ne okul var, ne dershane, ne başka bir şey. O yüzden de evet kafalarımız çok karışık. İşte konularımız çok fazla. Gerçi Ocak'tan sonra azaltılır mı azaltılmaz mı böyle söylentilerde dolaşıyor ama şu anda her şey belirsiz olduğu için ve belirsiz olmasa bile bunu net hale getirebilecek insan biz değiliz. Ben Milli Eğitim Bakanı değilim. Çıkıp size burada konuları değiştireyim. Siz de değilsiniz. O yüzden sistemi ne kadar eleştirirsek eleştirelim, değiştiremeyeceğimiz şeyler hakkında konuşmanın bize bir faydası yok. Yani biz sistemi eleştirebiliriz istediğimiz kadar. Otururuz burada sizinle saatlerce sistem hakkında kötü kötü şeyler konuşuruz. Sistemi eleştiririz. Evet, sistemin eleştirilecek çok yanı var. Ama sistemi eleştirmenin bize bir getirisi var mı? Maalesef yok. Götürüsü var mı? İşte o var. Neden? Zamanımızı çalar bizden. Yani ben burada üç saat sistemi eleştirmek yerine üç saat ders çalışabilirim. Değil mi? Bu da bana fayda sağlayabilir. Biliyorum kafanızda çok fazla kaygı var. Ben üniversiteye okuyacağım ama işte istediğim bölümün ataması yok bilmem ne. Bu lafları da çok fazla duyuyorum çevremden. Benim istediğim bölümün de ataması yok arkadaşlar. Psikoloji de atanmıyor. Tamam mı? Yani bir sürü psikoloji mezunu var, atanamıyorlar. Çok görüyorum bunları. Twitter'dan iş arayan insanlar var. İşte geçen bir tane kız yazmış. Psikolojiden mezun oldum. İşte şu kadar dil biliyorum, işsizim. Yok mu bunun örnekler? Var. Ama ben yine de çalışır mıyım? Çalışırım. Çünkü ben geleceğimi planlayamam ki böyle bir dönemde. Ne zaman ne olacağını bilebiliyor muyuz? iki bin yirmiye başlarken biliyor muyduk koronanın geleceğini? Bilmiyorduk. E ne zaman ne olacağı belli olmaz. Ben sadece şu anda kendi hedefimi tutturmaya çalışayım. İş bulma olasılığı artık bundan dört yıl sonra. Hatta hazırlık okudum diyelim, belki de beş yıl sonra. dört yıla beş yıla ne olur bilmiyoruz arkadaşlar. Bilmiyoruz. O yüzden de siz şu anda atanıp atanamamayı değil, ben neyi istiyorum? Hangi bölümün içinde kendimi rahat hissederim? Hangi mesleği ömür boyu yapmak isterim? Bunları düşünmeniz lazım. Tamam mı? Buna odaklanmamız lazım. Yani fokus noktamız atamalar değil. Fokus noktamız bizim neyi istediğimiz. Ben neye tutkuluyum? Aslında tutkularımızı bulmak, kendimizi tanımak, kendimizi keşfetmek. Kendi keşfettikten sonra ben neyi istiyorum? Nerede kendimi rahat hissederim? Bunları bildikten sonra aslında çalışmak hiç de zor değil. Çünkü dediğim gibi bir insan bir şey isterse önüne ne kadar engel çıkarsa çıksın o engelleri aşmasını da bilir arkadaşlar. O yüzden bu kısa moral motivasyonu yaptıktan sonra şimdi size birazcık ders çalışma planımdan bahsedeyim. Ama önce kahvemden bir yudum alayım. Biliyorsunuz ben kahvesiz çıkmıyorum videolara. Evet arkadaşlar. Öncelikle benim en dikkat ettiğim şey, en dikkat ettiğim üç şey var arkadaşlar. Ders çalışırken benim asla aksatmamaya çalıştığım, elimden geldiği kadar her gün, her hafta bunlara dikkat etmek istiyorum ve dikkat etmeye çalışıyorum elimden geldiğince. Bunlardan bir tanesi nedir? P vitamin dediğimiz şey. P vitamin e, kelimesi de Gri Koç'a aittir. İzleyenler, takip edenler bilirler. Problem artı paragraf. Ben bunu size geçen sene de söylüyordum. Ben on birinci sınıftayken de P vitamin yapıyordum. onuncu sınıfın yaz tatilinden beri yapıyorum. Her gün bir test problem, bir test paragraf. Bakın çok değil. Sadece bir test. Ama günde bir test çözerek ben şimdiye kadar üç tane paragraf kaynağı bitirdim. Dördüncümde bitmek üzere dört tane testim kaldı. dört gün sonra o da bitecek.
Dolayısıyla günde bir testi siz küçük, küçük görmeyin. Yani e, demeyin ki ben günde işte beş soru paragraf benim ne işime yarayacak demeyin. Yarar. Şimdi T Y T formatına baktığımız zaman en basitinden bir T Y T denemesini elimize aldığımız zaman bütün derslerde paragraflarla karşılaşıyoruz. Artık bu sadece Türkçe'de değil. Matematikte de var, fende de var. Bir sayfayı kaplayan paragraf soruları görmedik mi? Fende bile gördük yani. Sosyalde de var. Hangi derse bakarsanız bakın, dilde de var hatta. Hangi derse bakarsanız bakın göreceksiniz. Her yer paragrafla dolu. Problemler zaten T Y T matematiğin babası sayılır yani. O yüzden paragraf ve problemi çözmeden T Y T'ye giremeyiz arkadaşlar. Paragraf ve problemde kendimizi iyi bir seviyeye getirmeden T Y T'de başarı bekleyemeyiz. O yüzden de bunlara çok önem vermemiz gerekiyor. Devam ediyorum. Evet, P vitaminden bahsediyordum. Paragraf ve problemi çözmeden, onlarda kendimizi üst seviyeye taşımadan T Y T'de başarı bekleyemeyiz dedim. Bence buna katılmayan yoktur aramızda diye düşünüyorum. O yüzden her gün bir test paragraf, bir test problem çözmeye gayret ediyorum. Bununla alakalı kendimi ödevlendiriyorum. Plan yaptığım zaman T Y T planlarımı, hatta durun size hemen bu haftanın planını şöyle bir göstereyim. Bu arada Gri Koç'un planlama defterini gösterdim size. Daha kanalımızın ilk vlogunda size buna bunu göstermiştim diye hatırlıyorum. Konuşamıyorum bugün, nedense çok fazla dilim sürçüyor. Normalde diksiyonu fena bir insan değilimdir ama bakın. T Y T başlığının altında P vitamin yazıyor arkadaşlar. P vitaminde paragraf ödevim ve problem ödevim yazıyor. Bunları nasıl ödevlendiriyorum? yedi tane test sayıyorum. yedinci testin son sayfası hangisi ise bu sayfaya kadar bitecek yazıyorum. Bu arada ben bu planlama defterinin çok faydasını gördüm arkadaşlar. Son sayfalarındayım ve bitiyor. Gerçekten son sayfayı kullanıyorum. Yedekte bir tane daha planlama defterim var. Bu biter bitmez ona başlayacağım. Çok faydasını gördüm. Eğer kendinizi düzene sokma konusunda sıkıntılarınız varsa kesinlikle bu defteri öneririm. Planlama defterini alın. Hatta konumetreyi de alın. Şu konumetre, aslında bunun bir dış kapağı daha vardı da ben onu yanlışlıkla kopardım. E, bu konumetreyle de hangi konuları ne kadar bitirdiğinizi takip edebilirsiniz. Şurada bakın konular yazıyor. Burada da hangi kaynaklardan bitirdiğim yazıyor. Tabii ön kamerayla çektiğim için şu an siz yansımalarını tersten görüyorsunuz yazıları ama bu şekilde yani arkadaşlar. E, konuları ne kadar bitirip bitirmediğinizi de şimdi kafanızdan konuyu bitirdiğinizi düşünebilirsiniz ya da bunu hesap etmezsiniz. Eksik kalan konular vardır, unutulmuştur, köşede kalmıştır. Siz kendi kafanızda bitirdiğinizi zannedersiniz. Ama yazarak görmek daha güzel. Hani yazarak baktığınız zaman daha iyi anlıyorsunuz neyi ne kadar bitirdiğinizi. O yüzden de konumetrenin de planlama defterinde çok büyük faydalarını gördüm. Şimdi birlikte P vitamin yapacağız. P vitaminden sonra çalışacağım dersten de bahsedeceğim. Evet arkadaşlar, paragraf testini bitirdim. Birlikte kontrol edeceğiz şimdi. Bakalım kaç yanlışım çıkmış. on soruluk bir testti. Basitti, zordu demek istemiyorum. Şimdi hemen hızlıca bir kontrol edelim.
Beklediğimden daha kötü. Kaç yanlışım olduğunu söylemeyeceğim. Ne biliyor musunuz arkadaşlar? Benim hatam hızlı çözmeye çalışırken şey yapıyorum. Bazı şeyleri göz ardı ediyorum. Ve genelde paragraf sorularını kaybedersem dikkatsizlikten kaybediyorum. Çünkü e, hızlı okuma eğitimi aldım. E, günde altmış beş sayfa kitap okuyorum. O yüzden paragrafları hızlı anlıyorum. Bazen de hızlı anladığımı zannediyorum. O yüzden de acele ediyorum soruları cevaplarken. Bazen bu sebepten ötürü çok çok yanlışım çıktı oluyor. Ama sorun değil. Ne yapıyoruz? Hepsinin çözümüne bakıyoruz. Y K S'ye altı ay kala ikinci önem verdiğim şey ise yanlışlarınızın peşine düşmek arkadaşlar. Bu zaten en başından beri önemli. Hani herhangi bir yazılıya hazırlanırken de çok önemli. Bir konuyu iyice kavramanız için dokuzuncu sınıfta olsanız, ortaokulda olsanız, on, on bir, on ikide olsanız hiç fark etmez. Yani okuyorsanız, öğrenciyseniz yanlışlarınızın peşine düşün. Bakın ben bu konuda çok utangaçtım. Ortaokuldayken özellikle T E O G hazırlandığım dönem yanlış yaptığım soruları sormaya çok çekiniyordum. Sanki hoca kalkıp beni dövecek nasıl bunu yanlış yaparsın diye. Ama böyle bir çekingenliğe gerek yok. Çünkü siz bu çekingenliği yaparsanız başarınızın önüne geçersiniz. Dolayısıyla çekin soruları, atın. Bunun için Kunduz uygulamasını kullanan arkadaşlarım var mesela, çok memnunlar. Ben kullanmıyorum ama eğer öyle bir durumunuz varsa kullanabilecekseniz kullanabilirsiniz mesela. O çok yararlı bir uygulama olduğunu düşünüyorum. İstediğiniz kadar soru atıyorsunuz, tanımadığınız ama bu konuda birikimi olan hocalar sizin için cevaplıyor soruları. Çözümlerini de şak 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 atıyorlar yani. Artık günümüzde teknoloji çok ilerledi ve sorabileceğiniz insanlar varken sorun. Hele öğretmenlerinize karşı hiç çekinmeyin zaten. Onların görevi bu yani, sizin sorularınızı çözmek mecburiyetindeler. Hele bir de dershane hocalarına, özel ders hocanız varsa onlara sormaktan hiç çekinmeyin. Çünkü parasını bizzat siz veriyorsunuz. Ee, en önemli şeylerden biri de yanlışların peşine düşmek. Çünkü sizin göz ardı ettiğiniz bir soru, yanlış yaptığınız ve göz ardı ettiğiniz bir soru Y K S'de karşınıza çıkarsa ah dersiniz. Ben bu soruyu normalde de çözmüştüm ama yapamamıştım. Öğretmenime sorsaydım, bunun cevabını öğrenseydim sınavda yapacaktım derseniz bu zaman hayal kırıklığı olur bu sizin için. O yüzden yapamadığınız bir soruyu öğretmeninize sorun. O çözdükten sonra soruyu silin, silin, bir de kendiniz çözün. Yine yapamazsanız bir daha sorun. Hiçbir problem yok. Siz öğrencisiniz, onlar da öğretmen. Siz soracaksınız, onlar cevaplayacak. Çünkü onların görevi bu. Bizim de görevimiz sormak. O yüzden ikinci önem vermemiz gereken şey kesinlikle yanlışların peşine düşmek. Bir, P vitamin, iki, yanlışların peşine düşmek diyoruz. Ve problem kitabımızı alıyoruz. Bu arada problem konusunda sonucun problem kaynağını kullanıyorum.
Nasıl bir yayın diye sorarsanız sonuç zaten genel itibariyle sonuç yayınlarından herhangi bir şey çözdüyseniz sonuç kolay bir yayın. Daha önce Çap'ınkini çözüyordum, çözmeye başlamıştım ama Çap bana biraz zor geldi. O yüzden dedim ki benim problemde temel atmam lazım. Sonuç yayınlarınınkini aldım. Biliyorsunuz bu iki fasikül şeklinde. Birincisini bitirdim, problemler biri. İkincisinin de yarısındayım şu anda. Problemler biraz daha geriden geliyor paragraftansa. Çünkü problemlerde çok vakit harcıyorum. Bir soruyu çözmem uzun zamanlar alabiliyor. Ama sonucu öneririm. Eğer temel atmak istiyorsanız sonuç yayınlarını kullanabilirsiniz. Burada bu şekilde yayın ismi vermem acaba reklama girip e, bir sorun çıkartır mı bana? Bilmiyorum. Daha önce de bahsetmiştim. İlk vlogumda Hız ve Renk yayınlarından bahsetmiştim mesela paragrafta. Hiçbir sorun çıkmadı. Umarım bunda da bir sorun çıkmaz deyip problem çözmeye başlıyorum şimdi. Evet. İlk partımız bitti. Yani ilk pomodoromuz. Bugün bir pomodoromu bunun için ayırıyorum. Size de öneririm. Hemen planlama defterime yazacağım. Bugün günlerden ne? Cuma. Hemen buraya Cuma P vitamin yapıldı diye bir madde ekliyorum bugün yaptıklarıma. Bu şekilde ne yaptığınızı yazarak gördüğünüzde çok daha motive oluyorsunuz. Aa, bugün bu kadar çok şey yaptım. Kendinizi gerçekten iyi hissetmenizi sağlıyor. O yüzden zaten planlama defterini kullanın diyorum. Planlama defteri kullanmasanız bile bir kenara not edin. Bugün şunları yaptım, bunları yaptım, bu kadar soru çözdüm, bu kadar saat çalıştım. Çünkü bunları yazmadan göremezsiniz arkadaşlar. Mesela bir gün bir saat çalışırsınız ama bu, o bir saatte çok yoğun çalışırsınız ve kendinizi çok çalıştığımı zannedersiniz. Notunu tutmadığınız için bilemezsiniz kaç saat çalıştığını. Kronometre, kronometre kullanmazsanız, konuşamıyorum dedim değil mi? Kronometre kullanmazsanız o gün içerisinde size çok çalıştım gelse de aslında sadece bir saat çalıştığınızı bilemezsiniz. Anladınız mı? O yüzden mutlaka kronometre ile çalışın. Ya da ben Flip uygulamasını kullanıyorum. Flip uygulamasından süre başlatıp oradan ne kadar çalıştığımı görüyorum. Flip şöyle bir uygulama arkadaşlar. Sizin ne kadar çalıştığınızın sürenizi tutan, daha sonrasında bunun raporunu çıkartan, daha sonra sizi Flip uygulamasını kullanan diğer insanlarla sıralamaya sokan, kendi seviyenizi görmenizi sağlayan bir uygulama. Eğer bir part içerisinde yirmi beş dakikadan daha az çalışırsanız sizi B seviyesine düşürüyor. yirmi beş dakikayı tamamen doldurduysanız sizi A seviyesinde tutuyor. Mesela ben bir Pomodoro'da yirmi beş dakika çalıştım. beş dakika molamı verdim. Bu arada mola vakti gelince de size bildirim veriyor. yirmi beş dakika dolunca da bildirim veriyor. Bu şekilde ne kadar çalıştığınızı da görüyorsunuz. Hani yirmi beş dakikadan sıkıldım kapatayım gideyim diyemiyorsunuz. Flip'in orada çalıştığını ve sizi B seviyesine düşüreceğini bildiğiniz için seviyenizi korumak adına da bunu yapıyorsunuz. Sizi çalışmaya sevk eden bir uygulama, tavsiye ederim kullanmanızı. Evet, P vitamini yaptık. Bundan sonra ne yapacağız? Şimdi ben dershaneye gidiyorum arkadaşlar. Siz gidiyor musunuz bilmiyorum artık. Bu çok da önemli değil. Çünkü dershaneye gitmeden de bir şeyler kazanılır. Ben dershaneye ihtiyaç duyduğum için gidiyor idim. Ama şu anda korona tedbirlerinden dolayı tabii ki online devam ediyoruz. Öğretmenlerimin bana verdiği ödevleri yapacağım arkadaşlar. Sizin de eğer ödeviniz varsa ikinci Pomodoro'ya P vitaminden sonra kesinlikle ödevlerinizi koyun. Sorumluluklar önemlidir.
O zaman şimdi ben hemen bilgisayarımı alıp geleceğim. Online testleri çözeceğim. Molamı da sizinle harcıyorum. beş dakikalık molamın üç dakikasını burada konuşarak harcadım. Evet, şimdi bilgisayarı getirip geliyorum. Online testlerle devam edelim. Evet, online testimizi de bitirdik. Şansıma tarih geldi. Çok güzeldi. Biraz kolaydı. Eğlenceli bir testti. Mutluyum. Şimdi arkadaşlar P vitaminimizi yaptık. Ödevimiz varsa bitirdik. Peki şimdi ne yapacağız? En önem verdiğim şeylerin üçüncüsü de biri P vitamindi. İkincisi yanlış sorularımızın peşine düşmekti. Üçüncüsü de haftada en az bir T Y T denemesi. Ben şu anda sadece bir çözüyorum. En az bir değil, sadece bir çözüyorum. Şöyle arkadaşlar, netleriniz düştüğü zaman, arkadaşlarınızla kendinizi kıyasladığınızda kendinizi düşük gördüğünüz zaman lütfen moral bozukluğuna kapılmayın. O denemeler bizi geliştirmek için yanlışlarınızın peşine düşün, sonuna kadar uğraşın. Çok zorlandıysanız tekrar tekrar çözün. Bir soru defteri oluşturun, yapıştırın, dönüp dönüp tekrar bakın yapamadığınız soruları tekrar tekrar çözün. Çünkü gerçekten Y K S de olsa, yeni nesil sorular da olsa bazen sorular birbirini tekrar ediyor, mutlaka ediyor. Ne kadar yeni nesil olursa olsun birbirini tekrar eden sorular hep karşımıza çıkacak. O yüzden de bir soruyu yapamadıysak, çok uzun sürede yaptıysak, mesela bir soruyu çözdünüz, anlayarak çözdünüz ama altı dakikada çözdünüz. altı dakika bir soru için çok fazladır. Daha sonra üstünden birkaç gün geçtikten sonra aynı soruyu bir daha çözün. Birkaç gün geçsin bir daha çözün. Ta ki o soruyu en az bir dakikaya indirene kadar hızınızı arttırmaya çalışın, tamam mı? Bu şekilde yöntemler kullanabilirsiniz. Üçüncü önem verdiğim şey dediğim gibi T Y T denemesi çözmek ve bugün benim deneme günüm. O yüzden de birazdan deneme çözeceğim molamı bitirdikten sonra. T Y T denememizi de çözeceğiz. Bakalım bu sefer kaç net yapacağım. Birlikte bakacağız benim cevaplarıma. Birlikte cevapları kontrol edeceğiz. Eğer cevap anahtarını hızlı bir şekilde atabilirse öğretmenim. O şekilde yani arkadaşlar. Lütfen netlerinizi kafaya takmayın. Evet, netler bizi sıralamaya sokacak ve netlerimiz sayesinde bir şeyler yapacağız. İyi yerlere gelmeye çalışacağız. Benim şu anda net hedefimi sorarsanız T Y T'de yetmiş üstü, A Y T'de altmış üstü netler yapmak istiyorum. Ha, eğer ders ders soracak olursanız fulllemek istediğim iki ders var sadece. T Y T'de de bir tane ders, A Y T'de de bir tane ders var. Onlar da T Y T'de Türkçeyi fulllemek, A Y T'de de edebiyatı fulllemek. Çünkü arkadaşlar bir T M C olarak Türkçeyi ve edebiyatı hemen hemen herkes yapıyor. Bunları fullemezsem beklentiyi tamamen matematiğe yoğunlaştırmak zorunda kalırım. Yani yine matematikte de öne geçebilirim ama Türkçeyi ve edebiyatı fulllemek istiyorum gerçekten bu konuda. Kararlıyım yani, bunu yapacağım. Türkçe, Türkçe netlerim her denemede değişiyor. otuz yedi neti de gördüm, otuz iki neti de gördüm. İnşallah kırk netleri de göreceğiz. Son denemelerimde bunları görmezsem evet ben de belki bir miktar hayal kırıklığına, mutsuzluğa uğrayabilirim. Ama düzelmeyecek bir şey yok. Her şey düzelir, her şey halledilir. Daha altı ayımız var. Sakiniz. Bakalım bugünkü T Y T denemem nasıl geçecek? O zaman şimdi burayı kapatıyorum.
Denemeyi yapıp bitirdikten sonra kontrol etmek için tekrar kamerayı açacağım. Ve şimdiye kadar kaç soru çözdüm? otuz altı soru yollamışlar. elli bir soru çözmüş oldum toplam. iki Pomodoro'da elli dakikada elli bir soru olarak düşünebilirsiniz. Bence gayet şu anda ideal, normal. Bakalım yüz otuz beş dakikada doksan soruyu yetiştirebilecek miyim? yüz soruyu neden doksan dedim ki? yüz soruyu yetiştirebilecek miyim? Neden? Çünkü ben fen çözmüyorum arkadaşlar. Fen hiç bakmıyorum. Neden bakmıyorum? Çünkü benim kafama göre belki fene ihtiyacım olacak insanları elemek için ama şu anda ihtiyacım yok. Yani önceliğim matematik olduğu için matematik ve sosyalde kendimi çok iyi hissetmediğim sürece fene bakmayı düşünmüyorum. Onu da bir sonraki aylarda belki üç ay kala, iki ay kala bakabilirim. Onu da zaten birlikte görürüz. O zamanlarda video çekmeye devam edeceğim. Evet, denemeyi çözdüm dostlarım. Böyle abur cuburlarımı aldım. Denemeyi çözünce bir rahatlama geldi çünkü. Şimdi cevap anahtarına bakamıyorum. Çünkü cevap anahtarımı hocanın atması gerekiyor. Onu bekliyorum. Eğer bu akşama kadar atarsa zaten sizinle cevapları paylaşırım. Yani netlerimi söylerim size de. İyi geçti, fena değildi. Çok fazla boşum yok. Yani matematikte zamanımın yetmediği sorular oldu tabii ki ama diğer derslerde Türkçe ile sosyalde bir problem yok. Matematiğe de birlikte bakmamız gerekirse hiç bakamadığım yirmi dokuz soruya baktım. Onların içinde de boşlarım var. Ama gel gör ki on bir soruya hiç bakamadım. Zamanım asla yetmiyor. Dediğim gibi yeni nesil sorular işin içine girince ben afallıyorum. Hepimiz afallıyoruz bence. O yüzden de çok iyi bir şey beklemiyorum bundan. Türkçem iyi geçti. Sosyalim de idare ederdi. Bu sefer tarih bir tık zorladı. Coğrafya, felsefe falan mükemmel, harikaydı. Güzeldi. Matematik her zamanki gibi can alıcı nokta. Problemleri çözmek çok vakit alıyor gerçekten. Ee, ama düzeltilemeyecek bir şey değil diye düşünüyorum. En sonunda çözüyorum da işte hız yok. Az, az önce size dedim ya, beş dakikada çözüyorsanız birkaç gün sonra geri dönün aynı soruya, daha hızlı çözebilmeye çalışın falan diye. Kendim de uygulamaya çalışacağım bunu da kendimi hızlandırabilmek için. Bunun dışında ders çalışma planımdan bahsedersem işte ben planımı, plan sayfamı üçe ayırıyorum. T Y T, A Y T ve on ikinci sınıf diye. on ikinci sınıf ve A Y T'yi birbirinden ayırmamın sebebi de şu anda kendimin on ikinci sınıf olmam ve on ikinci sınıfın dersleri, on ikinci sınıf kaynaklarıyla A Y T kaynaklarının aynı olmaması. Hani A Y T biraz daha zor ya, A Y T soru tipi daha farklı. O yüzden de A Y T konuları ayrı bir başlık altında, on ikinci sınıf konularım, eksiklerim ayrı bir başlık altında planlıyorum. Kendimi ödevlendiriyorum. Her dersten işte şu konu bitecek, şu sayfaya kadar gelinecek, ödevlendiriyorum. Ödevleri tamamladıkça da oraya tikler atıyorum. İşte görev tamamlandı falan diye notlar düşüyorum o gün yaptığım sayfanın üzerine. Bu şekilde çalışıyorum yani. Aslına bakarsanız dediğim gibi dikkat ettiğim üç şey var. İşte pa- paragraf ve problem, P vitamini dedik. Yanlış yaptığımız soruların peşine düşmek dedik. Bir de haftada en az bir tane T Y T denemesi dedik. Yani benim şu anda önem verdiğim şeyler bunlar. Tabii ki bir ay sonra değişir. E, o zaman zaten sizinle Y K S beş ay kala nasıl çalışıyorum diye bir video eşliğinde bunları paylaşırım, anlatırım. Evet dostlarım, cevap anahtarım Gelmedi. Cevap anahtarımı atılır atılmaz kontrol edeceğim ve bunu sizinle paylaşmak istiyorum. Ama şu anda paylaşamıyorum dediğim gibi. O yüzden de ben e, logaritma çalışmaya başlayayım en iyisi. Logaritma çalışacağız. Daha sonra da inkılap. Sonra da eğer cevap anahtarı gelmiş olursa yine sizinle paylaşırım. Gelmemiş olursa da kapanışımızı yaparız. Arkadaşlar logaritma çalışmayı da bitirdim. Ve bugünkü soru çözümümüzün sonuna geldik. yüz elli soruyla günü tamamladım. Ama tabii ki inkılap çalışacağım birazcık da. Onun da konu çalışmasını yapacağım. Fotokopilerim var. Konu çalışacağım birazcık. Yani soru çözümü yapmayacağım. Günü yüz elli soruyla bitirdim. Kaç soru çözüyorum günde diye sorarsanız arkadaşlar haftalık bin soru. Haftalık bin soruyu nasıl tamamlarsam o şekilde. Yani günde yüz elli soru. Dün mesela yüz seksen iki soru yaptım. Bugün yüz elli soru yaptım gibi gibi bunlar birikerek haftalık bin soruya ulaşıyorum. Ulaşmaya çalışıyorum. Saat olarak da dediğim gibi günde dört saat, toplam yirmi sekiz saatlik bir çalışma düzeni oluyor. Bugün daha üç buçuk saat çalıştık. Yarım saatte inkılap çalışıp dört saati tamamlayıp günü kapatacağım. Çok güzel olacak diye düşünüyorum. O zaman ben inkılapa geçiyorum. Ha bu arada bir şey daha diyecektim. Biraz önce beş dakikalık Gri Koç'un bir şeyini izledim. Motivasyon videosunu daha yeni yayınlamıştı. Ve o videoda da zaman kaybından bahsediyordu arkadaşlar. Sosyal medya, Reels, TikTok, YouTube neyse. Sosyal medyada kaybettiğimiz vaktin ne kadar kıymetli olduğu ve neden o vakti oraya, oralara harcadığımız. Arkadaşlar haklı. Yani ben de Reels paylaşan bir insanım. Ben de Instagram'da çok takılıyorum. Ben de YouTube'da bir iş yapmaya çalışıyorum sonuç olarak burada. Her ne kadar küçük bir kanal olsak da ben burayı ciddiye alıyorum biliyorsunuz ki. Ama vaktiniz olmadığı zaman gelmek zorunda değilsiniz buraya. Size bir fayda sağlamıyorsam buraya gelmek zorunda değilsiniz. Benim attığım videoları sadece boş vakitlerinizde izleyin lütfen. Hani Saadet video atmış, o zaman ders çalışmayı bırakayım, videoyu izledikten sonra geçerim falan demeyin. Zaten demiyorsunuzdur diye düşünüyorum da sorumluluklarınıza engel olmasın sosyal medya, olur mu? Buna çok dikkat etmemiz lazım. Buna kendim de uğraşıyorum. Gelecek aylarda buna daha da çok yoğunlaşacağım, e, sosyal medya kullanımını azaltma konusunda. Hatta bu kanalda bir kere birlikte sosyal medya, medya diyeti yapmaya çalışmıştık. Ben başarısız olmuştum ama tekrar tekrar bunu deneyebiliriz. Bu konuda size Dijital Minimalizm kitabını önerebilirim. Cal Newport'un. Bahsettim galiba daha önce o kitaptan. Instagram'da bahsetmiş olmam lazım. Instagram'ı da takip etmeyi unutmuyorsunuz bu arada. Okuduğum kitapları sürekli orada paylaşıyorum ve o kitaplar hakkında fikrimi merak ederseniz direkt olarak bana storylere yanıt vererek sorabilirsiniz. Öne çıkarılanlarımda kitaplar mevcut. Şimdi İnkılap çalışmaya geçiyorum. Çok konuştum. Gidiyorum. Herkese yeniden merhaba. Ertesi günden buradayım. Deneme sonuçlarımı öğreneyim, ondan sonra bitireyim videoyu diye düşündüm. Dün de çok geç olmuştu saat. Cevap anahtarı da elimde yoktu. Deneme netlerini söylemeden videoyu bitirmek istemedim.
Şimdi birlikte de deneme netlerime bakacağım. Ben kontrol ettim denememi bu arada. Çünkü telefonuma geldi cevap anahtarı. Telefondan bakarken bir yandan da çekemeyeceğime göre kendim kontrolümü yaptım. Şimdi size söylüyorum netimi. altmış bir nokta yetmiş beş net yaptım arkadaşlar. altmış bir nokta yetmiş beş aslına bakarsanız hedefime çok uzak. Yani benim hedefim yetmiş üstü olduğu için normal T Y T'de düşük. Bir önceki T Y T denememe göre iyi. Yani geçen haftaya göre bir nokta yetmiş beş net ilerleme var diyebiliriz. Özellikle matematik konusunda ilerleme var. Çünkü geçen haftaki T Y T denememde on netim vardı matematikten sadece. Bu hafta on altı net yaptım. O yüzden kendimi bu konuda başarılı sayabilirim. Saydım bile. Birlikte inceleyebiliriz şimdi. Öncelikle Türkçem. Şuraya da yazıyorum bu arada. Konumetrenin en sonunda T Y T denemeleri kısmı var. T Y T denemeleri kısmını her deneme yaptıktan sonra yazıyorsunuz kaç net yaptığınızı. Önce tarihimizi atalım. Dün ayın on sekiziydi. Hemen on sekizini yazıyorum. üç D yayınlarının bir denemesini çözdüm. Türkçeden otuz üç doğru, yedi yanlışım var arkadaşlar. Geçen denemeyle birebir aynı. otuz üç doğru yedi yanlış kötü. Ben hani başta dedim ya size ben fulllemek istiyorum. Ama bazı denemelerde otuz yedi yaptığım oldu. kırka çok yaklaştığım denemeler oldu. Hiç belli olmuyor gerçekten nerede ne kadar net yapacağınız. Bugün mesela dil bilgisinden bir tane karma test çözdüm. Ve dil bilgisine çok iyi gidiyorum Allah'a şükür. otuz bir soruda hiç yanlış yapmadım. Bir tanecik boşum vardı. O soruyu da sonradan anladım neden boş olduğunu. Hani neden yanlış yaptığımı anlamadığımı anladım. O yüzden de bunları çok fazla dert etmiyorum. Dediğim gibi hani yanlışlarınızın peşine düştükten sonra, onları iyice öğrendiğinize emin olduktan sonra halledilir. Halledilmeyecek bir şey değil. Türkçe her şekilde olur diye düşünüyorum. Gelelim sosyale. Ha, bu arada Türkçe beklediğim gibi değildi. Ben Türkçeyi daha iyi bekliyordum. Beklediğim gibi gelmedi. Sonuç hep dikkat hatası arkadaşlar. Hep dikkat, hep dikkat yani. Sosyale gelelim. on dört doğru, altı yanlış. Hemen buraya da yazayım. on dört doğru, altı yanlışım var ve on üç buçuk gibi bir nete sahibim. Bu da beklediğim gibi gelmedi. Yine felsefe ve dinden yanlışlarım falan var. Neden öyle oldu bilmiyorum. Bu da beklediğim gibi gelmedi. Matematikte beklediğimin üstünde geldi tuhaf bir şekilde. Hemen sizle matematiği de yazalım. Matematiğe gelirsek on yedi doğru, dört yanlış arkadaşlar. on altı netim var buradan da. Fen zaten yapmadığımı söylemiştim. Buradan tam altmış bir nokta yetmiş beş netim var ve tam yüz otuz beş dakikada bitirdim. Size dediğim gibi on bir tane zaten hiç bakamadığım, sorusunu bile okuyamadığım soru oldu matematikte. Gerçekten zaman yetiştirmek çok zor. Bunun dışında sekiz tane de boşum varmış. Gerçekten bu beni üzdü, yıktı. Ama şöyle bir şey, görmediğim konular var arkadaşlar. Şimdi on birin ikinci dönemini görmedik. on ikiyi de görmedik. Dolayısıyla mesela çember sorusu falan yapamadım ben. Çünkü çember on birin ikinci döneminin konusuydu ve ben o konuları görmedim. Dolayısıyla eksik kalmam normal birazcık. Biraz da Hızlı çözemiyorum. Yani çözüyorum. Doğru sonuca illaki ulaşıyorum ama çok uzun zamanımı alıyor. Bunu artık hızlandırmaya çalışmam lazım. Bol bol tekrar etmem lazım. Aynı soruları, aynı formülleri, aynı kuralları tekrar ede ede oturtacağım diye düşünüyorum. Mesela dil bilgisini de bu şekilde ilerlettim ben. Soru çözdükçe çözdükçe alıştım soruları görmeye. Nerede, nereden vuruyorlar falan hemen öğrendim, çözdüm artık bir zaman sonra. Bu şekilde. Evet. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Y K S'ye tam altı ay kaldı. Nasıl çalıştığımı size göstermek istedim. Siz nasıl çalışıyorsunuz? Siz nelere dikkat ediyorsunuz? Onları da yorumlara yazarsanız çok mutlu olurum. Dediğim gibi P vitaminine önem verin. Yanlış yaptığınız soruları mutlaka peşine düşün ve haftada en az bir T Y T denemesi mutlaka çözün. Ve netlerinizin moralinizi düşürmesine izin vermeyin. Tembelliğinizin sonucunu da koronaya bağlamayın. Kendinizin farkında olun, kapasitenizin farkında olun. yüz bin de olabilir sizin hedefiniz, ilk bin de olabilir. Hepsi hedeftir ve hedefine ulaşan herkes başarılı sayılır. yüz bine gireni başarısız, ilk bine gireni başarılı kabul edemeyiz. Çünkü bir insanın hedefi yüz bin ise yüz binde bir başarıdır. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bunu her ay yapmamı istiyorsanız lütfen yorumlarda belirtin ki ben de her ay yapma isteklisiyim. Kendinize çok iyi bakın. Çok dikkat edin. Moralinizi hiçbir şeyin bozmasına izin vermeyin. Because I'm with you every time. Bunu sakın unutmayın. Abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bye bye.